Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adana'nın en meşhur mezelerinden bir tanesini yapıyoruz. Yapımı çok basit. Toplamda on beş dakikanızı bile almıyor. Kesinlikle bu mezeyi deneyin. Teretür mezesi yapıyoruz. Şuna bakar mısınız? Görüntüsüyle ve lezzetiyle şahane bir teretür mezesi. Çabucak yapmaya başlayalım. Şimdi öncelikle önceden yıkamış olduğumuz altı yedi adet yaprak kadar marulumuzu bu şekilde kıvıralım. Kıvırdıktan sonra ince ince doğramaya başlayalım. Özellikle burada dikkat etmemiz lazım. İnce ince doğranmış olması bizim için oldukça önemli. Bu tarifi denedikten sonra bayılacaksınız. O derece net konuşuyorum arkadaşlar. Yaptıktan sonra mutlaka yorumlar kısmından görüş ve önerilerinizi muhakkak bekliyorum. Mutlaka oradan beni takibe alın. Sizin desteğiniz benim için oldukça önemli. İncecik doğramış olduğumuz marullarımızı artık bir kabımızın içerisine alalım. Ardından yine daha önce yıkamış olduğum, yıkayıp süzmüş olduğum yarım deste maydanozumuzu yine aynı şekilde marul gibi ince ince doğramaya başlıyoruz. İstisnasız her yemeğinizin yanına yapabilirsiniz bu meze türünü. Çünkü o kadar lezzetli ve kıvamı o kadar güzel oluyor ki gerçekten hangi yemeğin yanına yapsanız yakışacak derecede bir tadı oluyor, lezzeti oluyor. Biz Adanalılar genelde mezeye düşkünüz biliyorsunuz. Çeşit olarak da görsel olarak da önem veriyoruz masamızda, soframızda. Açıkçası sizler de bu tarifleri mutlaka kaydedin, yapın istiyorum arkadaşlar. Farklı lezzetlere dokunmak her zaman güzeldir diye düşünüyorum. Şimdi ince ince doğramış olduğumuz marullarımızın ve maydanozumuzun üzerine iki tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz ve avucumuzla bu şekilde sıka sıka harcımızı küçültüyoruz. Marul ve maydanozlar küçülene kadar, ezilene kadar ve suyu çıkana kadar bu şekilde sıkma işlemimize devam ediyoruz. Teretür mezesinin tarifini nereye gidersem gidim istiyorlar. O yüzden her gittiğim yerde sürekli yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Yaparken keyif alıyorum. Tadı da çok lezzetli ama son zamanlarda çok sık yapıyorum. Çünkü gerçekten nereye gidersem gideyim çok beğeniyorlar. Son dönemde e, misafirliklere çağırıyorlar beni. Oraya gittiğimde bile e, giderken yapıp götürüyorum. Artık o derece oldu. O yüzden sizler de mutlaka deneyin. Gerçekten hani bu kadar ısrar ediyorsam demek ki vardır bir lezzeti, vardır bir ayrı tadı. O yüzden mutlaka deneyin arkadaşlar.
Mezemizin artık suyu çıktı yavaştan. Gördüğünüz gibi az önceki halinden eser kalmadı, küçücük oldu. Şimdi bu şekilde bir eleğin içerisine sıkmış olduğumuz mezeyi ekliyorum. Sıkarak çıkarmış olduğumuz suyu bizim için oldukça önemli püf noktalarından biri. O yüzden hala biraz daha sıkmaya devam ediyorum eleğimin üzerinde. Bu şekilde görseldeki gibi. Çıkarmış olduğumuz suyunu da bir çay bardağına ya da bir su bardağına alın arkadaşlar. Birazdan mezemizin içerisinde kullanacağız. Ben böyle sol üst köşede gördüğünüz gibi çay bardağına ekledim. Şimdi temiz bir kap alıyoruz. Temiz kabımızın içerisine üç yemek kaşığı kadar süzme yoğurt ekliyoruz. Ben burada göz kararı ekledim ama dediğim gibi çok sık yaptığım için artık biliyorum. O yüzden yine üç yemek kaşığı kadar da tahin ekliyoruz. Bir diş sarımsak ezip yine harcımızın içerisine ekliyoruz. Ve son olarak yarım limon bu şekilde bol sulu sulu yine suyunu ekleyip harcımızı karıştırmaya başlıyoruz. İçerisine hiç ekstra tuz eklemeye hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten hani biliyorsunuz ki marul ve maydanozu ezerken tuz kullanmıştık. Orada kullanmış olduğumuz tuz bizim mezemiz için yeterli olacaktır. Teretür mezemiz hazır sayılır. Az önce ayırmış olduğumuz marul ve maydanozdan çıkan suyunu bu şekilde içerisine alıp tekrar karıştıralım süzme yoğurdumuzu. Çok fazla dökmüyoruz arkadaşlar. Çok cıvık bir kıvam olmamalı bizim için. Biraz dökmeniz yeterli olacaktır. Ve süzmüş olduğumuz marul ve maydanozumuzu da ekledikten sonra karıştırıp artık teretür mezemizi hazır hale getirmiş olacağız. Çok güzel oldu. İşte bu kadar. Dediğim gibi çok fazla vaktinizi alacak bir meze çeşidi değil kesinlikle. Uzun zamanınızı almıyor. Çok da pratik ve çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Kıtır ekmeklerle deneyebilirsiniz. İçli köftenizin yanında, kebabınızın yanında, ciğerinizin yanında ya da farklı yemek yaptıysanız makarnanın yanında bile çok çok güzel olacak, yakışacak bir meze türü. Teretür mezemiz hazır artık. Şimdiden ellerinize sağlık sizlerin de. Afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Hoşça kalın, afiyet olsun.